Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere savaş modunu tanıtacağım. Evet, öncelikle gösterelim. Evet, bunlar var arkadaşlar. M24 ile M24'ün mermisi var sanırım. Evet. Bakalım bir dakika, hop. Silah niye sesi yok ben de bilmiyorum. Ha tamam, bir dakika bir dakika. Ben çünkü şeyi kapattım. Bu arada size oyun sesi gelmeyecek muhtemelen. Çünkü o benim alakası yokmuş bu arada. Sesi gelmiyor. Her neyse, şimdi bir de asıl modun özelliklerine gelelim. Bu Hummer'dı değil mi ya? Humvee. Bilmiyorum. BTR 80 bunun <laughs> bu BTR 90 değil miydi lan? Evet işte gördüğünüz gibi bu var evet. Ama bu kadar büyük müydü bilmiyorum. Ateş edebiliyoruz mu? İşte aynen böyle bir araba var. Bunun canı da yüksek. Hummer'ımızı şuraya bir koyalım evet eğer. Bu arada bunlar şey diye biliyorum ben. Bunlara çok oyuncu da binebiliyor hani. Sesi bana çok şey geldi, bozuk geldi. Güzel bir araba bu da. Hop böyle. İşte bu da askeri nakil işte. Yani gayet güzel olabilir aslında. Bunu arkadaşlarınızla falan oynayacaksınız. Gayet güzel bir mod. Hani bir de silah modu da kuracaksınız. <laughs> Bir dakika, bir karada gidiyor mu? Ha yo, gitmiyor bak, güzel. Evet işte arkadaşlar böyle bir mod. Bilmiyorum her arkadaşlar görüşürüz. Takipte kalın, bay bay.